Son derece özellikle ikinci yarıda etkili bir Beşiktaş vardı. Maalesef gol yollarında son vuruşlarda o haftalardır süregelen eksikliğimizi bugün de gördük. Yani bugün daha çok pozisyona giren Beşiktaş izledik bu sezon. Hatta maç önü yayınımızda şunu da söylemiştim. Bu sezon en zevkli, en etkili maçlarından biri olabilir demiştim. Özellikle ikinci yarıda gördüğümüz futbol bunu perçinledi. Rakamlara da birazdan bakacağız o konuda. Şanssızlık üst düzeydeydi baktığınız zaman. Ama işinizi de şansa bırakmamanız gerekiyor. Kurduğunuz kadroda neticede o yakaladığı pozisyonları tamamlayabilecek, çizgi geçirtebilecek, gol yapabilecek oyunculara da ihtiyacınız var. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Kartal Mode On kanalımız sizin desteklerinizle büyüyor sevgili dostlar. Abone olursanız, videomuzu beğenirseniz, yayınımızı beğenirseniz bunun için size ayrıca teşekkür ederim. Maçı şöyle değerlendirmek istiyorum ben. İlk yarıda normalde biliyorsunuz maç önü yayında da bunu söylemiştim. Hatta maç önü videomuzda da var. İki takım da bir geçiş kontra dayalı futbol oynuyor. Genelde topu rakiplerine bırakıp geriye yaslanıp kaleciler, stoperlerin olduğu oyunun kurdukları bölgede baskı yapmak yerine biraz daha orta sahaya gelip oralarda rakiplerine baskı kurduklarını söylemiştim. Daha sonra orada kaptığı toplarla direkt hücumu düşünen driblinglerle olsun ya da kanatlara attıkları paslarla direkt hücumu düşünüp gole gitmeye çalışan iki takım demiştim. Yani iki benzer takım birbiriyle karşılaştığı zaman nasıl bir ortaya futbol çıkacağını çok merak etmiştim aslına bakarsanız. İlk yarıda Serdar Topraktepe'de Samsun'dan çekindi değil de biraz daha maçı rolantide götürmek istemiş. Yani rakibe fazla açık vermemek için. Çünkü dar alanda bir savunma yapan Beşiktaş vardı. Top ayağındayken sağ beki, sol beki çizgilere basmayan Beşiktaş vardı. Ama ikinci yarı aksine Serdar Hoca şöyle bir hamle yaptı. Musrati'yi oyun kuruluşlarında Beşiktaş oyuna başlayacağı zaman avut atışı olsun ya da kaleci Mert'ten Musrati'nin stoperlerin arasına gelerek oyunu başlattığını gördük paslarıyla. Masuaku ve Svensson da çizgiye basıyordu. Beşiktaş bu sayede ikinci yarı oyuna bir genişlik verdi ve bunun katkısını topa hakim olarak sağladı. Çünkü ikinci yarı bakarsanız Beşiktaş özellikle 50. dakikadan sonra oldukça topa hakimdi, etkiliydi yani kırmızı karta kadar olsa bile. Thomas Reis'ten konuştuğumuzda maç önü yayınlarımızda şunu söylemiştik. Ofansı düşünen bu hoca oyun aklından, oyun görüşünden, stratejisinden taviz vermeyen bir hoca olduğunu söylemiştik. Gerek merkezde kullandığı orta saha oyuncuları, ileriye dönük orta sahalar dedik. Kanatları yine ofansif oyunculardan oluşuyordu. Ntcham, Bennacer yan yana, önlerinde Holse vardı. Evet, oyun karakteristikli olarak bunlar ofansif oyunculardı ama özellikle ilk dakikadan itibaren inanılmaz derecede mücadele ettiklerini, çok temkinli davrandıklarını gördük. Yani Holse'nin bile ben ilk kez bu kadar defans yaptığını, orta saha, merkez orta saha defansına yardımcı olduğunu gördüm. Gizli forvet Holse'yi bugün göremedik. Bunun sebebi de Beşiktaş'ın merkezi orta sahasının etkili olması, hızlı çıkışların etkili olmasından dolayı Thomas Reis'in Holse'ye vermiş olduğu defansif görev olarak ben nitelendiriyorum. Yani bir 10 numara gibi değil de çift 8'in bir tarafındaymış gibi yer aldı Holse. Yanında Ntcham, Bennacer de 6 numarada arkalarında gibi bir görüntü verdiler. Demek ki Thomas Reis de Beşiktaş'tan çekinerek takımını biraz daha derli toplu, temkinli oynatmış maçın başında. Hak verebilir miyiz? Tabii ki hak verebiliriz. Çünkü Beşiktaş'ta oynuyorsunuz, deplasmanda oynuyorsunuz. Beşiktaş her zaman kendi sahasında etkili bir takımdır her şeye rağmen. Ama bunu ben sadece ilk yarı için, yani özellikle 60. dakikaya kadar Thomas Reis'in bunu baz aldığını düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey oluştu maça. Ben genelde maçı izlediğim zaman yedek kulübelerine bakarım. Tam Samsunspor'da değişiklik olacaktı. Çünkü Dimata biliyorsunuz genelde sol açıkta oynuyordu. İlk 11 başlar diye düşünmüştük. Lakin Thomas Reis Hoca Dimata'nın yerine Muya'yı kullanmış. Demek ki Dimata'yı yedek bırakarak hamle oyuncusu olarak. Bazı hocaların biliyorsunuz böyle şeyleri vardır. Bir tane yıldız ya da çok güvenli oyuncuyu ilk 11 başlatmak yerine kenarda başlatarak maça sonradan sokup maçı kopartmak için hamle oyuncusu nitelendirirdi. Bence bugün Thomas Reis'in de hamle oyuncusu Dimata olacaktı. Ta ki kırmızı kart görene kadar. Çünkü tam Van Drongelen 64'te kırmızıyı gördüğü sırada Dimata kenarda bekliyordu, oyuna girecekti. Ve bence oyuna girdikten sonra Samsunspor bize daha fazla çıkışlar yapacaktı. Kontrataklar. Yani Thomas Reis'in planı buydu bence. Yani maçı 60'a kadar 0-0 götürüp ondan sonra Dimata hamlesiyle galibiyete oynayacaktı yani bize karşı. Van Drongelen kırmızıyı gördükten sonra hoca Dimata'yı oyuna sokmadı. Stoperini oyuna soktu. Genç oyuncu Yunus Emre girdi. Daha sonra 75. dakikada biliyorsunuz Dimata oyun aldı ve Dimata iki tane net pozisyon hazırladı. Özellikle Ercan Kara'ya aldı at diye çok güzel pas verdi aradan biliyorsunuz. Daha sonra Mert Günok'u tebrik etmek lazım. Karşı karşıya çok güzel bir açı kapatarak pozisyonun gol olmasını engelledi. Daha sonra Dimata bir tane yine soldan bize uzak kaledeydi. Onu özetlerde de göremedim. İki tane çalım atıp topu çizgiye indirdi. Altı pası çıkardı. Orada da tehlike yaratabilirdi. Yani gol pozisyonu oluşturdu 10 kişi olmasına rağmen. Yani Thomas Reis'in ben futbol anlayışını, bugünkü planını bu şekilde yorumlamak istiyorum. Muhammed Bilal Mansur'um diyor ki abi Muçi oyuna girdikten sonra oyun biraz daha hareketlendi, ne düşünüyorsun? Evet, yani Muçi'nin biliyorsun 10 numarada oynarsa çok etkili olabileceğini, şut imkanları yaratabileceğini, asist ve golle yönelik bir futbol ortaya koyabileceğini söylemiştik. Ve daha sonrasında biliyorsunuz Rizespor'a gol atmıştı. Bugün de Muçi'yi tebrik ediyorum. Yani özellikle sol kanatta girdikten sonra ya Şitlere karşı oynadı. Çünkü Şitler normalde ofansif bir oyuncu. Sağ kanatta sol kanatta oynayabiliyor. Bugün Zeki Yavru olmadığı için, kart cezalısı olduğu için Şitler'i değerlendirmişti. Şitler'in defansif yönünün ofansif yönüne kadar tırnak içinde zayıf olmasını Muçi çok iyi değerlendirdi. Keşke ilk 11'de de başlasaydı diyebilirim.
Çünkü maçtan önce de çok konuştuk yani kanatlarda çalım atan oyuncularımız varsa Schindler'in zorlanacağını, sol kanatta Boyan'ın çok yalnız kaldığını, oradan da kanatlardan Rafa Silva veya Rashica ile ataklar yapabileceğimizi söyledik. Muçi özelinde Muçi'yi tekrar tebrik etmek lazım. Hele ki o son pozisyonda, bu arada Schindler Semih'in topunu çizgiden güzel çıkardı, onu da belirteyim. O pozisyonda da Rafa Silva ortaya açtı ama Muçi'nin harika çalımı, o Marsilya dönüşü ya da Zidane dönüşüydü herhalde. Onu yapıp Rafa'ya mükemmel verdiği pası bir aklınıza getirin. Harikaydı. Onun için ayrıca bir tebrik hak ediyor. Bu sezonun en etkili hareketi, çalım ya da pası hangisiydi derseniz bence Muçi'nin bu hareketi ilk 5'e girer. Aksilik şu ki Muçi'yi 10 numaraya çektiğimiz zaman Rafa Silva'yı nerede oynatacağız? Sol kanada Rafa'yı koyarsak, Muçi'yi 10 numaraya çekersek oynayabilir miyiz? Bunları da değerlendirmek gerekiyor. Beşiktaş'a gelince João Mario üzerinden Serdar Hoca'nın bugünkü maça başladığı oyun planını, stratejisini çok rahat değerlendirebiliriz. Samsunspor'un geriye yaslanacağını, topu Beşiktaş'a bırakacağını, kontrataklar ve çıkış oyunlarında Beşiktaş kalesine geleceği net açık bir şekilde belliydi zaten. Serdar Hoca da bunun farkına varmış ki ileride bu oyunu oynarız. João Mario da ileride Samsunspor geriye çekildiği zaman ileri uçta yapacağı paslarla Beşiktaş'ın pozisyon bulabileceğini düşünmüş. Bundan dolayı da João Mario tercihinden Serdar Hoca'nın bence oyun planı bu şekilde net bir şekilde ortaya çıkıyor. Pozisyon vermemek için rakibe biraz Beşiktaş'ta defansta temkinliydi. Yani bugün ofansı %100 ya da %70'lerde düşünerek çıkan Beşiktaş sahada yoktu. Zaten biz de bir geçiş ve kontratak takımı olduğumuz için Serdar Hoca da tercihini biraz daha temkinli futboldan yana kullanmış. İlk yarı itibariyle bunu gördük. İkinci yarı başında biraz daha takımı ileri çıkartarak Musrati'yi iki stoper arasında oyun kuruluşlarında çekerek Beşiktaş hücum yapmaya çalıştı. Etkili de oldu yani topa da daha çok hakim olduk. Rakip kalede de yoğunlaştığımız dakikalar, kaçırdığımız goller de oldu ikinci yarının başında biliyorsun. Kırmızı karta kadar diyeyim. Kırmızı karttan sonra iki kat oldu yani. Daha fazla bir etkili Beşiktaş vardı. Yani Serdar Hoca'nın da Thomas Reis Hoca'nın da bence maça başlama planları aynıydı. Yani tempoyu biraz daha rolantide tutup maçı dengeli götürüp ikinci yarıda hamle yapmaya çalışmışlar gol yollarında. Yani iki hoca da galibiyeti düşünmüş dersek olmaz. İki hoca da bu maça galibiyet parolasıyla çıkmışlar. İkinci yarıda şöyle değerlendireceğim. Tamam, João Mario ile başladın. Lakin mesela bugün João Mario yerine Endur'la başlayıp Neçere kanatları da çok sık kullandı Beşiktaş. Bugün Rashica'yı da tercih etti sağ kanatta. Haftalarda söylediğimiz gibi Endur'un 10 numarada faydalı olabileceğini, gizli forvet gibi ceza sahasına girip daha etkili olabileceğini söylemiştik. Bodrumspor'da bu şekilde gol atmıştı. Bu maçta da onu yapabilirdi ve yapması gereken maç da buydu. Serdar Hoca biliyorsunuz iki maçtır Sivas ve Bodrumspor maçlarında Endur'a güvenip ilk 11 çıkardı. Peki hocam neden bu maçta çıkartmadın mesela? Aslında çıkartman gereken ilk 11 olarak 10 numaralı oynatman gereken oyuncu Endur'du. Neden? João Mario'yu tercih ettin. João Mario yerine Endur'u çok rahat tercih edebilirdin.
Hadi onu da geçtim. İkinci yarı da oyun alabilirdin. Hadi onu da geçtim. Rakip 10 kişi kaldıktan sonra da alabilirdin. Yani 3 tane evre saydım. Bir maç başı Endur'la başlamadın. Tamam. İkinci yarı başlamadın. Aynı şekilde devam ettin kadroyu ilk 11'e. Kırmızı karttan sonra da hamleni yapmadın. Ve bugün enteresan bir şekilde Beşiktaş sadece 2 oyuncu değiştirmiş. Samsunspor ise 10 kişi kalmasına rağmen 5 tane oyuncu değiştirmiş. Bugün mesela Svensson ofansif yönünün sıfır olduğunu tekrar gördük bugün. Bindiremiyor, çizgiye inemiyor, orta açamıyor. Keza bir pozisyon vardı. Okan topa çıktı, yumrukladı, yerde kaldı. Top Svensson'un önüne düştü. Ya kardeşim sen pozisyonu görüyorsun. Kaleci topu sana doğru uzaklaşmış. Şut için kendini hazırlasana. Kaleciyi dengesiz yakalayacaksın. Belki gol atma imkanın var. Yap kontrolünü, çek şutunu abi, istiyorsan tribün dışına gitsin. Yani bu kadar mı bir ofansif yönü zayıf olur bir bekin? Beşiktaş takımının beki böyle olmamalı. Beşiktaş takımının sağ beki ve sol bekinin önceliği ofansif olmalı. Yani %50 ofans, %50 defans da değil. %70 ofans, %30 defansif olması gerekiyor. Svensson gibi defansif bekler size büyük maç kazandırabilir yapacakları mücadelelerle. Diğer oyuncular hızlı çıkışlarla oyunu çözebilir. Ama bu tarz sizin favori olduğunuz maçlarda bu tarz beklerle, Svensson gibi beklerle üretemezsiniz, kazanamazsınız. Kitlenip kalırsınız. Ya ikinci yarıda özellikle kırmızı karttan sonra Samsunspor hiç çıkmadı mesela kolay kolay. Yani o dakikadan sonra Samsunspor'un üzerine risk alıp gitmen şart. Onur Bulut değişikliği yap Serdar Hoca. Çıkar Svensson 60'ta kırmızıdan sonra sok Onur Bulut'u. Çocuk geçen hafta asist de yaptı. Sok oyuna, insin çizgiye, orta yapsın. Ne bileyim Rashica ile alver yapıp bindirme yapsın. Biraz da ofansif katkı versin. Bu hamle neden gelmedi mesela? İkincisi ya Rashica. Rashica'nın tweet de attım bugün. Beşiktaş'a geldiğinden beri ben en etkili Rashica performansını bugün izledim. Özellikle ikinci yarıda sağ kanadı çok iyi kullandı. Ortalar açtı, yerden ortalar, hatta birkaç Joao Mario ve Musrati'nin kaçırdığı gollerde, yani net gol pozisyonu, yani temiz vuruş, güzel vuruş yapsalar ya da kontrol yapıp biraz sakin kalsalar golle sonuçlandıracaklar. Rashica pasları verdi yani. Keza Muçi'nin güzel bir ortasında Rashica arka direkte zor olmasına rağmen topa müdahale etti, direkten döndü hatırlarsanız. Yani iyi bir Rashica vardı bugün. Ve tek başına oynadı. Bakın beklerden katkı alamıyor. Sağ açıksınız ya da sol açık. Top sizde olduğu zaman bekinizin bindirmesi lazım. Öbür türlü bekiniz ofansif katkı size yardım yapamıyorsa rakip sol bek size zaten kilitleniyor. Stoper de size gelebiliyor. Rakip ön liberoları da size gelebiliyor. 3-4 adamla bir anda boğuşmak zorunda kalıyorsunuz. Ekart etmeniz gerekiyor. Mesela bek ya saatte koşu bile yapsa en azından biraz size yapılan defansif baskıyı hafifletebilir. Mesela ön libero beke gider. Ne bileyim sol bek sağ bekin bindirmesine gider. Sağ açık boşta kalır. Biraz daha rahatlayabilir. Rashica bugün Beşiktaş'ın en fazla Rating alan oyuncusu olmuş 8.0. Şaşırmadım da görünce. 8 tane kilit pası var ya. 8 tane kilit pas mükemmel. 10 tane orta açmış adam abi. Rekor. Beşiktaş bugün zaten orta rekoru kırdı. Hatırlarsanız bir maçtan sonra ben değerlendirme yapmıştım. Rize maçı mıydı neydi? Toplam 3 tane orta açılmıştı. 21 tane orta var bakın. Ya Bodrum maçında kaç orta açmışız? Bakalım. 10 tane orta açmışız. Biri isabetli. Bugün ise 21 tane orta. Yani iki katı ve 9'u isabetli. Maç önü yayınında defalarca söylemiştik. Samsunspor'un yan toplardan zafiyetler verdiğini söyledik. Kornerlerden çok zaaflar verdiğini söyledik. Kornerlerden özellikle ön direğe atılan toplarda çok problem yaşadıklarını söyledik. Bugün 5 tane korner kullandık. Bir tanesi ön direğe gitti herhalde. Ya analizciler ne yapıyor anlamıyorum abi. Ön direğe orta açacaksın. Samsunspor'a gol bulabilirsin ön direğe açtığın ortalarda. Bir pozisyon var. Samsunspor'un stoperi Şatka bizim kalenin oraya baskıya geldi. Yani oyun onu gerektirdi. Baskıya geldi. Stoperleri eksildi adamların yani. Kaptığın anda direkt gole gitmen gerekiyor. Açık ve net. Topu kaptık. Top Joao Mario'ya geldi. Yine o atağı öldürdü. Yani kilit paslar veremiyor. Hızlı çıkışlar yapan takımız ona da katkı veremiyor. Yani Joao Mario da suçlamayacağım. Çünkü adam ben oynayacağım diye silah dayamıyor hocaya yani. Hocanın tercihi bu yönde. Emirhan da bugün aslına bakarsanız başarılı performans sergiledi. Özellikle Muadil maçıyla gerçekten ikili mücadeleleri çok göz önündeydi. Bayağı başarılı da oldu. Keza Emirhan'ın bu şekilde geniş alanda adam adama savunmaları rakip forvetlerde iyi. Hatırlarsanız Victor Osimhen'le de iyi bir kapışma yapmıştı. Rams Park'ta başarılı olmuştu. Ama Emirhan'ın tek sıkıntısı bizim yaslandığımız zaman ya da rakip forvetler biraz daha bizim kaleye yaklaştığında Emirhan problem yaşıyor. Umarım o konuda da kendini geliştirir. Bennacer'e çok vurgu yapmıştık. Baskı gördüğü zaman pas hataları yapabiliyor. Bugün Immobile'nin direkten dönen bir şutu vardı. Mesela Bennacer orada bir hatalı pas verdi hatırlarsınız. Uduokhai'nin bugün net kaçırdığı bir kafa topu var kornerden. Yani haftalardır gerekli desteği veremiyor demiştik duran toplardan. Omar Colley'i bize çok aratıyor demiştik. Yani biraz daha inanarak gitse yani gol atabilirdi. Yani en azından ileriki haftalarda bir gol bekleyelim Uduokhai'dan. Yani maç önünde de çok söyledim. Beşiktaş'ın kafa topuyla gol bulabileceği en bariz maçlardan, en çok fırsat yakalayacağı maçlardan biri bu maç olacak demiştik. Öyle de oldu gerçekten. Yani Semih'in son dakikadaki kafa topu var, Uduokhai'nin kafa topu var hatırladım. Keza yerden ortalarda da çok etkin olduk. Kaleye girmedi top. Okan'ı da tebrik edeyim bu arada. İyi bir performans sergiledi. Ligde maç başına gol yiyen en az 3. kaleci olma başarısını gösterdiğini söylemiştik. Bir goldü. Arkasından Mert Günok geliyordu. İkisi de bugün gol yemedi. İkisi de bence ön plana çıktı kaleciler açısından. İkinci yarıda bayağı bir hoşuna gitmiştir Solskjaer'in bence Beşiktaş. Gelmeden önce acaba Giovanni ile konuştu mu? Buradaki Beşiktaş'ın ortamını biliyor mu? Biliyordur.
Neticede artık teknoloji çağındayız. Haber sitelerinden bile takip edebilirsiniz. Çok rahat raporlara ulaşabilirsiniz. Buna rağmen Solskjaer geldi. Başarılı olur mu olmaz mı bilmiyorum. Başarılı olur inşallah. Çünkü birkaç takip ettiğim yorumcu var. Yorumlarını takip ediyorum. Hızlı bir şekilde dikine rakip kaleye paslarla gitmeyi seven bir hoca olduğunu söylüyorlar. Yani bizim de aklımızdaki hoca profili bu zaten. Beşiktaş'ı ofansif, kalabalık bir şekilde oynatması gereken hoca olsun diyoruz. Umarım Beşiktaş'a uyar, başarılı olur. Bu maç özelinde ben takımı beğendiğini düşünüyorum. Yapacağı hamlelerle de, ufak dokunuşlarla da, yeni gelecek transferlerle de Ocak ayındayız. İnşallah bir önce gelirler. İyiye götürebilir. Yani en azından ümitlenmiştir hoca bence. Musrati'nin oyundan çıkmasına bence şaşırmıştır. Ben bugün Musrati'yi beğendim. Genel olarak da beğeniyorum zaten. Bugün de gol yemedik. Özellikle ikinci yarı dikkat ederseniz çoğu başlattığımız atakta Musrati'nin paslarıyla başladık ataklara sevgili dostlar. Ya top ayağına alıyor, sağ kanada veriyor, sol kanada veriyor, oyunu açıyor. Ama ben Musrati'den Solskjaer'in katkı alacağını düşünüyorum. Tutacaktır. Çünkü Avrupa'da Premier Lig'de genelde kullanılan 6 numaralar ya da çift 8'deki merkez orta sahalar Musrati gibi. Ya pas özelliği daha yüksek oyuncular tercih ediliyor. Ya dediğim gibi yani 60. dakikadan sonra Samsunspor'u izlemek isterdim ben 10 kişi kalmadan önce. 11-11 devam etseydi Dimata hamlesi gelecekti. O dakikadan sonra nasıl olurdu? Gerçekten merak etmiyor değilim. Yağız İcoğlu gelmiş. İkinci sarıya ne diyorsun diyor. Şimdi şöyle, ben tribündeydim. Tam benim bulunduğum kale arkası orada gerçekleşti pozisyon. Immobile zaten topu çapraza doğru çekiyordu. Yani sarı kart gerekmiyordu bence o pozisyonda. Sonradan özetlerde de baktım. Evet, bir Van Drongen'in Immobile'nin şu belinin yanından çekmesi var. Bir faul verilebilir. Yani faul pozisyon bence. Ama top çok ölü noktaya gidiyordu. İkinci sarılık değil yani. Şöyle bir kavram vardır. Futbolda eğer ikinci sarıyı veriyorsanız çok ağır bir hareket, çok bariz bir hareket olması gerekiyor diye. O yüzden ikinci sarılık değildi. Hatta Van Drongen'in birinci sarısı da olsa yine de ağır bir karar olurdu bence sarı kart. Ama şunu da söylemiştim yayın başında. Onun hemen 2-3 dakika öncesinde de Van Drongen'in Gedson'a yaptığı bir penaltı var yani. Net bir şekilde çekiyor. Yine o benim bulunduğum kalenin orada gerçekleşti. Çok net gördüm orada. Hatta arkadaşlarım yanındaydı. Ya penaltı dedim yani. Bayağı bir Gedson'u çekti, indirdi. Gedson belki topa da vurabilirdi. Bayağı bir asılıyor yani formaya gereksiz yere. Yani net bir penaltıydı. Belki orada penaltı verirse ikinci sarı verilebilir miydi? Orada da atılabilirdi ikinci sarıdan. Beşiktaş maça başladı. Takımı takip edemiyoruz. Orta saha, merkez tamam. Musrati, Gedson oynuyor. Onların önünde oynayan üçlüyü Bir taraftar olarak takip etmekten hangisi hangi mevkide oynuyor, kaç dakika aralarla mevkilerini değiştiriyorlar, başımız dönüyor. Joao Mario 10 numarada başladı, Rafa soldaydı, Rashica sağdaydı. Bir baktık 5-6 dakika sonra maçın daha 10 dakikası yani dolmamış. Joao Mario sola gitti, Rafa merkeze geldi. Sonra bir baktık Rashica merkeze gelmiş, Joao Mario sağdaydı. İstikrar mevkisel olarak şart. Bir oyuncu bir yerde oynatıyorsan ya minimum bir 30 dakika oynat en azından ya da bir devre oynat ki ondan sonra mevkisini al, sağdan sola geçir. Taraftar olarak biz takip edemiyoruz. Oyuncuların da kafası karışıyor. Yani bir ara bir baktık sağ kanatta Rashica, Joao Mario, Rafa Silva bir aradalar ya. Yan yanalar. Sol kanat bomboş. Masuaku oralarda takılıyor. Böyle bir futbol anlayışı yok. Mesela aynısını bugün Samsunspor da yaptı. Emre Kılınç solda başladı. Muya sağda başladı. Ama 30. dakikada değiştirdiler mesela. Bir 30 dakika oynadılar yani. Ben özellikle baktım, not da aldım hatta telefonuma. Isı haritalarından gidelim. Futboldan anlayan ve bu maçı hiç izlememiş birini getirelim. Şu oyuncuların isimlerini kapatalım. Soralım, diyelim ki ya birader bu 3 oyuncu hangi mevkilerde oynuyor? Bir bize bilgi verir misin desek. Şöyle bir ekrana bakar, der ki Rashica sağ kanatta oynuyor, belli, sağ açık. Joao Mario ile Rafa Silva'nın nerede olduğunu anlayamaz, ne oynadığını. Yani getir en iyi futbol profesörünü getir. Ne der ki buna ya? Joao Mario ile Rafa Silva'nın mevkilerini tespit edemez yani maçı izlemeyen bir adam. Şu kalecilerin ısı haritasından bile hangi takımın daha çok topa sahip olduğunu anlayabilirsiniz değerli dostlar. Bakın mesela ben de bir kaleciyim tabii. Mert'in ısı haritası biraz daha penaltı noktasında merkezini almış. Haritanın dairesi, merkezi penaltı noktasında. Ama Okan altı pasın içerisinde. Yani demek oluyor ki bu takım, yani soldaki kalecinin olduğu takım topa daha çok sahip olmuş, daha etkili olmuş maçta. İsabetli pas %56 diyor Okan'ın. Thomas Reis bir de Beşiktaş'ın kuracağı baskıdan dolayı çok uzun top yaptırdı avut atışlarından. Takdir de ediyorum. Ben genelde biliyorsunuz bunu söylüyorum. Özellikle büyük takımlarla maç yapan Anadolu takımları işte bu kısa pas yapmayı falan çok seviyorlar ve top kaybedip çok gol yiyorlar. Yani uzun top oynamaları gerektiğini özellikle avut atışlarını söyledim defalarca. Bugün Samsunspor bunu yaptı. İlk yarıdan itibaren. Mesela paslı çıksaydı Beşiktaş biraz daha etkili olabilirdi ilk yarı. Önde baskıyla. İkinci yarıda da birkaç pozisyonda maçı girdikten sonra mesela Okan yerden başlamıştı. Keza Bennacer'in ilk pas hatasında Immobile'nin direkten dönen şutu vardı. Keza Okan kısa başladığı pozisyonda yine Muçi araya girip şut çekmişti. Etkili olmuştu Beşiktaş. Daha sonra full uzun topla çıktılar.
Ondan dolayı mesela %56'da kalmış Okan. Mert de bugün bayağı kısa oynadı. %77 başarı. Ya bu bile ya bazen bu rakamlar maçı okumanıza yol açabiliyor sevgili dostlar. Semih girdi oyuna. 4-4-2'ye döndükten sonra rakip 10 kişi kalmıştı. Yine topu ayağında tutup bir şeyler yapmaya çalıştı. Maça başlasaydı nasıl olurdu? Sol kanatta başlayıp en azından fizik gücünü kullanarak Beşiktaş'ı pozisyona sokabilir miydi? Ya bugün Joao Mario olmasaydı ya Semih de olurdu. Muçi de olabilirdi. Şerenur da olabilirdi. Ya bugün en son oynayacak adam Joao Mario'ydu. Serdar Hoca onu tercih etti. Maçın hakkı beraberlik mi diye sorarsanız bence değildi. Yani Beşiktaş galip ayrılması gerekiyordu. Özellikle ikinci yarı 60'tan sonra etkili oyunu bence gol hak ediyordu. Son dakikada da zaten Semih'in bir kafa vuruşu var. Yani orada yakın direğe değil de diğer tarafa kalecinin geldiği direğe doğru hedeflese daha rahat bir gol olabilirdi ama Semih'in de tabii o topu zafiyeti var. Etkili değil. Tecrübesi de yok. Beşiktaş çarşamba günü yeni hocasıyla Solskjaer'le Bilbao maçına çıkacak. Onun için de ayrı bir yayın video yaparız. Ligde de Antalyaspor deplasmanına gidecek. Antalyaspor biliyorsunuz küme düşme hattında. Umarım o maçtan galibiyetle ayrılırız. Tabii Bilbao maçındaki ortaya koyacağımız performans da önemli. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kartal Mode On kanalı olarak büyümeye çalışıyoruz. Kanalımıza destek olmak isterseniz abone olursanız abone sayımız artar. Daha fazla kitlelere ulaşmış oluruz. Videomuza beğeni de bekliyorum sizlerden.